Arkadaşlar merhaba. Videomuza başlamadan önce 18 Aralık 2021 Cumartesi günü İstanbul Workinton Maçka Nişantaşı'nda atölyemiz olacak. Atölyemizin özelliği sabah 10'dan akşam 5'e kadar yapıyoruz. Bütün çalışmaları, bütün temel bilgileri tekrarlayıp onları birebir uyguluyoruz. O bilgileri iyice özümseyinceye kadar orada çalışıyoruz ve birebir bir takım sonuçları da alıyoruz. Orada şahit oluyoruz bu gibi çalışmaların sonuçlarına. Harika bir çalışma olacak. İlgilenen arkadaşlarıma duyurmak istiyorum. Çünkü ne kadar da duyurmaya çalışsak, sosyal medya hesaplarımızda sürekli bunları duyurmaya çalışsak da bazen arkadaşlarımızın gözünden kaçabiliyor insanlık hali, günümüzün şartlarından, yoğunluktan. O yüzden buradan tekrar bildirmek istiyorum. İlgilenen arkadaşlarımız yesilpinar333@gmail.com'dan detaylı bilgilere ulaşabilirler. Şimdi bu çalışmamız 3-33 çalışmamız efsane olan bir çalışmamız. Çünkü harika sonuçlar alan, harika geri bildirimler aldığım bir çalışma. Bunun önemi bilinçaltımıza anında etki etmek ve hayalimizi, o hani seçeceğimiz kareyi tam anlamıyla netleştirmek üzerine bir çalışma. Şimdi bu çalışmalarda şu sorular çok sık soruluyor. Onun hemen cevabını buradan vermek istiyorum. El yazısıyla yazmanız gerekiyor. Yani elinizi kullanmanız gerekiyor. Telefonda veya işte başka bir klavye kullanarak yazamazsınız. Çünkü bilinçaltı çalışmasıdır bu. Direkt yazarken bilinçaltımıza iletişime geçiyoruz. İşte bu yüzden yazmanız gerekiyor. Bunu da baştan belirteyim. Şimdi 3-33 çalışmamız neden bu kadar etkili onu da söyleyeceğim. 3 gün 33 kere yazıyoruz ve kimliğimizin, yani o kimliğimizden kurtuluyoruz. Artık oradaki kişiliğimiz, karakterimiz neyse ondan kurtulduktan sonra o sıfır nötr alandan itibaren hayallerimizi oluşturmaya başlıyoruz. Çünkü bu kimliğin üzerinden hayallerimizi oluşturmak şartlar ve koşullar içinde sınırlı olacaktır ve belirli olacaktır. Sonuç olarak da geçmişin bir yansıması olacaktır. Şimdi bu çalışmada gün içinde günü atlamamak şartıyla herhangi bir saatte yazabilirsiniz. Ama oturduğunuz an 33 kere yazmanız gerekiyor. 3 gün sürecek. Her gün 33 kere yazıyorsunuz. 3 gün farklı cümle. Şöyle ben size cümle kalıbını vereyim. Ama ben kendime göre böyle yapacağım dediğiniz bir cümle varsa onu da yapabilirsiniz. Eğer etkiliyse, siz onu hissediyorsanız tabii ki bu çerçeve içinde de kalmayabilirsiniz. Ben size sadece bir örnek olarak vereceğim cümleyi. İlk gün ben Tuncay Yeşilpınar. Kendi kimliğinizi bildirmeniz gerekiyor. Yani kimsiniz? İki isminiz varsa işte iki isminizi yazıyorsunuz. Bazen şu soru da soruluyor. Burada hepsini cevaplamış olayım. Ben benimsediğim bir isim var veya işte ismimi değiştireceğim diyen arkadaşlarımız var. O zaman benimsediğiniz ismi kullanın burada. Burada hangisiyle kendinizi özdeşleştiriyorsanız o ismi kullanın lütfen. Şimdi ilk gün ben Tuncay Yeşilpınar, içinde bulunduğum bir şartlar ve koşullar içinde bir sorunlarım var sonuç olarak. Onlar benim zihnimi şartlamış, belli koşullar içinde hareket ediyorum. Şimdi bunu bildirmem lazım. Ben Tuncay Yeşilpınar, içinde bulunduğum sorunlara rağmen kendimi kabul ediyor ve seviyorum. Bakın şimdi bu sorunlara rağmen kendimi kabul ediyor ve seviyorum. Önce bunu bildirmemiz lazım. Nötrleşmesi lazım içinde bulunduğumuz koşullar ve şartlar. Neden? Bu koşullar ve şartlar bizim hayallerimizi sınırlıyor. Şimdi burada kabul etmek çok önemli. Neden? Artık negatif olarak görmüyorum. Bir seçimdi, yaptım. Onu farkındayım, bilincindeyim, kabul ediyorum ve ona rağmen kendimi seviyorum. Cümle kalıbınız böyle olacak. İlk cümle. Şimdi ikinci gün 33 kere yazıyorsunuz. 33 kere yazıyorsunuz. Ardından, pardon, ikinci güne geçmeden ardından 15 dakika kadar içinde bulunduğunuz sorunlara odaklanıyorsunuz ve onları sadece izliyorsunuz. Bakın negatif, işte sorgulama, yargılama yapmadan sadece 15 dakika boyunca içinde bulunduğunuz koşullar, şartlar neyse, o sorunlar sizi nerede tutuyorsa Tuncay Yeşilpınar olarak onları sadece izliyorsunuz. Nedir sorunlar? Nerede sıkıntı yaşıyorsunuz? Nerede sınırlar var? Sadece izleyin. Ve 15 dakika kadar yapıyorsunuz. Gece uyumadan önce de sadece bu sorunlara uyumadan önce en son iş artık ondan sonra uyuyun. Yine aynı şekilde sorunları izliyorsunuz sadece. Bakın sorgulama, yargılama, negatif, işte hiçbir şey. Sadece izleyin. Nedir sorunlar? Sadece böyle nötr, sanki üçüncü bir kişi gibi izliyorsunuz. Nedir içindeki sorun? Burada tam anlamıyla bilmek. Nedir içinde bulunduğum sorunlar, şartlar, netleştirmek. İlk günü böyle bitiriyoruz çalışmayı. İkinci gün. Dediğim gibi ikinci günde herhangi bir saat ancak 33 kere oturduğunuz an yazmanız lazım. Yani 10 tane yazdım, yarım saat sonra 10 tane yazayım, 5 tane, hayır. 33 kere yazmanız lazım. İkinci gün soyadınızı atıyorsunuz. Burada ben Tuncay veya işte iki isminiz varsa iki isminizi yazıyorsunuz. Ben Tuncay. Şimdi burada ikinci gün ilk günkü hani kabul ettiğiniz şartlar ve koşullar var ya, artık direnmiyorsunuz, inkar etmiyorsunuz. Bunların sizin seçiminiz olduğunu bildiğinizi de iletiyorsunuz bilinçaltınıza. Yani cümlemiz şöyle olabilir.
Bu sorunların bana bir ders verdiğini biliyorum gibi. Yani şöyle diyebiliriz. Ben Tuncay, içinde bulunduğum sorunlardan bir ders çıkaracağımı biliyorum. Yani buradaki cümleyi şu anlamda söylüyorum. Orada farklı bir cümle de kullanabilirsiniz. Bunların birer ders, birer basamak olduğunu bildiriyorsunuz bilinçaltınıza. Yani ilkinde inkar etmedik, kabul ettik. İkincisinde bunlardan bir ders çıkartmak gerektiğini bildiriyorsunuz. Bilinçaltınız o dersi zaten size bir şekilde ya rüyanızda ya bir anda aklınıza gelen bir ilham gibi bilgiyle size bildirecektir. Tekrar edelim, düzenleyelim o cümleyi. Ben Tuncay, içinde bulunduğum sorunların bana bir ders vermek için olduğunu biliyorum. İşte bir ders çıkarmam gerektiğini biliyorum. Burada cümleyi ben kalıbı veriyorum size. Siz kendinize göre uyarlayın o cümleyi. Yani bir ders çıkarttığınızı bildiriyorsunuz bilinçaltınıza. Yanlışlık olmasın. İlkinde kabul ediyorsunuz sorununuzu. Onunla ilgili cümleyi yazıyorsunuz. İkincide bir ders çıkardığınızı bildiriyorsunuz. Şimdi bir seçimdi bu. Çünkü beni ileriye atmak için, farklı bir yön çizmem için ki o hataları bir daha yapmayayım anlamında bir mesaj gönderiyoruz. Şimdi ikinci günde 33 kere böyle yazıyorsunuz. En sonunda ben size hızlı bir şekilde onların üçünü de vereceğim cümleleri. Burada sadece nasıl yapmanız gerektiğini söylüyorum. 33 kere yazdınız, ders çıkaracağınızı biliyorsunuz ve gözlerinizi kapatıp şöyle bir bakın bakalım sorunlara, şu bir bir hepsine gerçekten ne ders vermeye çalışıyor size? Yani ne çıkarırsınız bunlardan ki bir daha aynı hataları yapmayasınız? Nerelerde bir takım blokajlar oluşmuş ve orada belki kendinizi ifade edemediniz. Belki orada size bir şey anlatmak istiyor karşı taraf. Siz kin ve öfkeden bunu göremiyorsunuz. Bunların üzerine şöyle bir 15 dakika kadar odaklanın. Ne ders çıkartırsınız? O an gelmeyebilir. Kendinizi zorlamayın. O bir şekilde gelecektir. Sonuç olarak bilinçaltımıza ikinci gün bir mesaj veriyoruz. Şimdi gelelim üçüncü güne. Geceleyin de bunu yapıyorsunuz uyumadan. Yine bakıyorsunuz sorunlarınıza, ne ders çıkartırım? Gerçekten bunlardan ne öğreniyorum ben? Geceleyin uyuyun. Çünkü bilinçaltı biliyorsunuz gündüz beta dalgalarından, o hızlı titreşen beyin dalgalarından, akşam yavaş yavaş bedenimiz gevşediğinde alfa beyin dalgalarına geçiyor, ağırlaşıyor ve bilinçaltımız çok daha açık hale geliyor gecenin belli uyku evrelerinde. Şimdi gelelim üçüncü güne.
Burada sadece ben. Bakın kimliğimizden kurtulduk artık. Tuncay Yeşilpınar yok burada. Veya işte iki isminiz veya soyadınız yok orada. Ben var sadece. Ben farkındalığı. Şu an sıfır noktasına geldim. Yani beni ben yapan o geçmiş ve gelecek artık yok. Sadece sıfır noktasındayım. Sanki geçmişimi arındırmışım. Gelecekle ilgili hiçbir belirginlik yok. Burada sıfır noktasından hareket ediyorum. Ben tüm şartlar ve koşullardan özgürleşmiş yeni hayalimi kuruyorum. Cümle kalıbı böyle. Şimdi bunu değiştirebilirsiniz. Hiç farklı mümkün. Yani buralarda kendi cümlenizle kullanabilirsiniz. Ben kimliğimden özgürleşmiş yeni seçimimi yapıyorum. Yani burada size bırakıyorum. Burada kalıplaşmış bir cümle yok. Buradaki asıl özü size bildirmeye çalışıyorum. Ben şartlar ve koşullardan, kimliğimden özgürleşmiş yeni hayalimi oluşturuyorum. Yeni seçimimi yapıyorum. Şimdi burada 33 kere yazıyorsunuz bunu. Ardından 15 dakika yeni hayalinize içinde bulunduğunuz o kimlikten, hani kimliğin belli sınırları var ya, şartlar, koşullar ama buna rağmen, ama şuna rağmen onlardan kurtulmuş sıfır noktasındasınız. Yeni hayalinizi hissetmeye çalışın. 15 dakika. İşte asıl önemli nokta burada ve gece yine tüm şartlar ve koşullardan, kimlikten kurtulmuş, sadece ama sadece hayalinizi sınırsız, zihninizin de kabul edebileceği sınırlarda sınırsız hayallerinizi oluşturmaya başlayın ve içinde olun birebir. Bu çalışma çok etkili. Tam anlamıyla yapmanız gerekiyor. Söylediğim gibi. Şimdi ben size özetle hemen hızlı bir şekilde birinci gün 33 kere yazıyorsunuz. Ben Tuncay Yeşilpınar kimliğinizi belirtiyorsunuz ve içinde bulunduğum koşullar, şartlar, sorunlar her neyse hepsini kabul ediyorum ve kendimi seviyorum diyorsunuz. Bunu bu şekilde güzel bir cümleye dökün kendinize. İkinci gün ben Tuncay soyadımdan kurtuluyorum. Yavaş yavaş sanki kimliğimden sıyrılır gibi bu sorunların bana bir ders çıkarttığını biliyorum. Yani ben bu sorunlardan birer ders çıkartmam gerekiyor ilerlemem için. O cümleyi kuruyorsunuz. Üçüncü gün artık ben farkındalığındasınız. Kimlikten özgürleşmiş, şartlar ve koşulların oluşturduğu o kimlikten kurtulmuş bir şekilde sıfır noktasından yeni seçiminizi yapıyorsunuz. Yeni kareyi seçiyoruz. İşte 3 günlük bu çalışmayı yapın. Ardından lütfen yorumlar kısmında aldığınız sonuçları, bazen arkadaşlarımız ikinci gün sonuç alıyor, birinci gün sonuç alıyor. Hiç önemli değil. 3 günün bitmesi de gerekmiyor. 3 gün sonra, 10 gün sonra, 15 gün sonra fark etmez. Yorumlar kısmında lütfen sonuçları bildirin. Çünkü sizin geri bildirimleriniz çok önemli. Onlar birer kanıt olarak diğer arkadaşlarımıza motivasyon veriyor. Onları birer umut ışığı oluyor. Bu anlamda yorumlarınız çok önemli. Eğer yapamadıysanız hemen Yapamadım diye kendinizi sınırlamayın. Bir daha tekrarlayın bu çalışmayı. Bir daha tekrarlayın. Belki ikincide, belki üçüncüde olacak. Bu herkes için anında olacak diye bir şey yok. Herkesin zihin sınırları farklı. Herkesin oluşturduğu o kimlik, o kalın betonlar farklı. O yüzden lütfen kendinize de çok fazla yüklenmeyin. Olmuyorsa bir kez daha deneyin ama sonunda olacaktır. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.